Hatay Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Japon hükümetinin desteklediği ve U N D P ile birlikte yürüttüğümüz Hatay İçin İklim Eylemi projesinin balıkçı eğitimine hoş geldiniz. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak iki bin on beş yılından itibaren yüz elli sekiz kilometrelik kıyı şeridimizde seksen personelle temizlik çalışmalarını yürütüyoruz. Hatay İçin İklim Eylemi projesi, Asi Nehri'nden denize ulaşan atıkların denize ulaşmasını engellemek için araç ve ekipman desteğini kapsamakta. Aynı zamanda muhtarlara, balıkçılara eğitim desteğini, anaokulu öğretmenlerine eğitim desteğini kapsamakta.
Ben Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nda e, proje sorumlusu olarak çalışmaktayım. E, şu anda Seycan Hanım'ın da bahsettiği projemiz Japon hükümeti tarafından fonlanmakta olup Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, Hatay Büyükşehir Belediyesi, Doğa Koruma Merkezi ve e, Çevre ve Şehir, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile ortak olarak yürütülmektedir. Ve amacımız e, sıfır atık, denizdeki e, çöpleri ve atığı azaltmak.
Ben e, Profesör Doktor Cemal Turan, İskenderun Teknik Üniversitesi e, Su Ürünleri Fakültesi'nin dekanıyım. Orada da öğretim üyesiyim aynı zamanda. Ufak, gözle çok zor gördüğümüz e, plankton yapılar vardır. Bunlar deniz ekosistemini kapsar. Onların çürüklerini yemeye başlayarak denizde sistem bu şekilde döner. Aynı karadaki gibi bunlar da birbirleriyle bağlantılıdır, birbirleriyle ilişkilidir. Biri birbirini destekler. Orada biraz büyür, sonra dışarıya çıkar. Dışarıda yem olmadan belli bir süre hayatını sürdürür ve büyür. Yaklaşık iki buçuk milyon kilometre bir denizel alana sahip Akdeniz'de deniz dağları, deniz kanyonları, deniz tepeleri gibi. Çok doğrusunuz bununla ilgili.
Bu çok yaygın şu anda sahilde. O aslan balığı gibi değil. O daha, daha fazla yaygınlaşıyor.
Daha fazla yaygın, evet.
Değil mi?
Ve üreme şekli inanılmaz bir üremesi var.
Evet, grup halinde yüz, iki yüz, üç yüz tane.
İnanılmaz. Evet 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 hocam, aynı bir şekilde.
Balon balığı, balon balığı bunlar gibi sokmaz. Öldürür. Yani ecel de gel, o, ecel desek ecel olur. Yani bu balık öldürmüyor, bir şey yapmıyor, yapmıyor derseniz bir de denk gelir ölürsünüz. Yani atıksız denizler için ne yapmaya, ne yapmalıyız? Yani atıkların denize karışmaması, e, engellenmesi en güzel, en temiz, en masrafsız metot. Yüzen çöpler, yani bu e, ekonomik ve e, hayati tehlikelere sebebiyet vermekte. Demin de bir arkadaşım söyledi. Bu yüzen çöpler çok tehlikeli. Yani yüzen bir ağ pervaneye takılmıyor mu?
Evet.
Hocamız da anlattı sağ olsun. Yani öyle e, şeyler geliyor ki yani bu biraz daha bu şekilde duyarsız kalırsak biz bu doğayı kaybedeceğiz.